Telefonum kırılmış. Kim verecek parayı?
Kim kırdı?
Sen mi? Süleyman mı? Yoksa baba dediğiniz bu şahsiyet mi?
Ha zaten cihazı.
O verecek.
Bu mu verecek?
O versin.
Paramı versin.
Versin.
Kim verecek?
O.
Seni döverken mi vurdu anlamadım.
Beni burada döverken 1650 lira.
Kim?
Evet evet.
Telefonunu kırdı.
Hatta video kayıtı var. Sen mi vereceksin Köksal Efendi?
O verecek tabii.
Artık baba baba yok. Ne diyorsun? Cevap ver, ona göre gideyim. Ya niye kalkıyorsun hemen? Ne oldu ya?
Kalksın ya, ne olur.
Ne oldu? Niye kalktın şimdi? Buyur. Telefon gene gitti. Allah kahretsin.
Koy ki telefonu ne?
Allah kahretsin. Gene telefon gitti. Ya ne Oy! Yanarım, ölürüm, biterim. Lan sana şu halamın kızını vermezsem ben namertim. Ben namertim. Halamın kızını sana vermezsem.
<laughs>
Oy, yandı bana, bitti bana. Ulan halamın kızını alacaksın. Ya alacaksın. Ya alacaksın. Ya alacaksın. Ya da alacaksın. Ya da alacaksın. Kıtlama beni. Ne yaparsan yap. Hiç umurumda değil. Halamın kızını alacaksın. Ya alacaksın.
Otur yanına.
Ya da alacaksın.
Vur.
La bırakın Allah'ını la.
Baba
Bırak, bırak vursun.
Alacaksın. Alacaksın.
Bırak vursun.
Alacaksın.
Bırak vursun ya.
Tamam.
Alacaksın.
Canım var şuna.
Ne yaparsan yap. Alacaksın. Şikayet edeceğim seni.
İşte lan.
Polise, savcılığa şikayet edeceğim.
Bereket. Ana bereket.
Vereceğim. Alacaksın.
Ama iki koyacağım.
Hadi o zaman gidiyoruz.
Ama iki.
Haydi.
İki koyacağım iki.
Haydi. Bunları da alacağız.
Selamünaleyküm.
Bunların hesabını sorarım sana. Oy, oy. Oy, yandım, bittim. Süleyman Allah cezanı versin. Yaktın beni Süleyman.
La ne diyorsun? Vur şunu.
Oy. Lan ah. Lan
Vur baba.
Vur.
Kır tepsiyi, kır tepsiyi.
Allah cezanı versin.
Düş başına.
Dur.
Lan yeter lan yeter, öldürdün beni lan yeter ki.
Kır. Tepsiyi kır tepsiyi.
Ne vuruyorsunuz ya?
Lan tepsimi kırdın.
Tepsi de gitti.
Ah.
<laughs> Telefon gitti, tepsi de gitti.
Aha. 5 lira ver şimdi.
5 lira.
Ahmet Kıvanç.
Yeter de yeter arkadaş, tepsimiz de gitti ya.
Ver onu polise.
Deri mont yırtıldı mı deri mont?
Ver onu polise, savcılığa ver onu.
Abi gidiyorum savcılığa. Bak aha tepsimi kırdı gördünüz. Herkes gördü. Yediğim dayak önemli değil.
Gördüm aynen.
Ah. Abi tepsiyi kim verecek? Tepsimi kırdın tepsimi. Paramı getir. Neredesin? Ha bunun ne günahı var? Ha bunu niye kırdın ha bunu? La benim ekmek teknem ya.